Bir düşünsene. Çöldeki kum taneleri kadar sonsuz bir sessizlik. Ve o sessizliğin ortasında insanın aklının sınırlarını zorlayan devasa yapılar yükseliyor. Mısır piramitleri. Tonlarca ağırlıktaki taşlar milimetrelik bir hassasiyetle üst üste dizilmiş. Üstelik binlerce yıl önce ne vinç var, ne kamyon, ne de modern bir mühendislik yazılımı. Peki nasıl oldu da eski Mısırlar bu taş devrelerini gökyüzüne dikmeyi başardı? Hazırsan bu gizemli yolculuğa çıkalım ve biraz daha derine inelim. Önce şunu hayal etmeni istiyorum. Nil Nehri'nin kıyısında, güneşin kavurucu sıcağının altında binlerce insan. Ama bu bir köle filmi sahnesi değil. En azından tamamen değil. Hollywood'un bize anlattığı kamçılı efendiler ve zincirli işçiler tablosu gerçeği tam olarak yansıtmıyor. Arkeologlar piramitlerin inşasında çalışanların büyük bir kısmının gönüllü köylüler olduğunu keşfetti. Nil'in taşkın mevsiminde yaklaşık 3 ay boyunca tarlalar su altında kalıyor. Bu dönemde köylüler hem geçimlerini sağlamak hem de firavuna hizmet ederek toplumsal statü kazanmak için inşaat alanına akın ediyorlardı. Gize yakınlarında bulunan işçi köylerinin kalıntıları bu insanların iyi beslendiğini, bolca ekmek ve bira içtiğini, hatta tıbbi bakım gördüğünü gösteriyor. Yani piramitler bir nevi toplumsal dayanışma projesiydi. Ama tabii işin içinde çok daha büyük bir organizasyon var. Taşlar meselesine gelelim. Büyük piramitte yaklaşık 2,3 milyon taş blok kullanılmış. Her biri ortalama 2,5 ton, bazıları ise 15 tona kadar çıkıyor. Bu devasa bloklar yüzlerce kilometre uzaktaki taş ocaklarından getirilmiş. Örneğin Gize'deki ana malzeme yerel kireç taşı iken piramidin dış kaplaması için parlak beyaz tura taşları Nil'in karşı kıyısından taşınmış. Daha da etkileyicisi iç odalardaki granit bloklar. Asvan'dan yani 800 kilometre uzaktan gelmiş. Peki nasıl? İşte burada Mısırlıların dehası devreye giriyor. Nil Nehri'ni bir nakliye otobanı gibi kullanmışlar. Taşları dev kayıklarla, ki bazıları 45 metre uzunluğunda, suya indirip akıntıyı inşaat alanına bir limana ulaştırmışlar. Ama asıl sormamız gereken soru şu. Bu taşlar piramidin tepesine nasıl çıkarıldı? 147 metre yüksekliğine tonlarca ağırlık taşımak. Alien teorisyenleri uzaylılar yaptı dese de bilim bize daha mantıklı bir hikaye sunuyor. Rampalar, makaralar ve biraz daha kas gücü.
Rampalar dedik ama nasıl rampalar? Arkeologlar piramidin etrafında farklı türde rampalar inşa edildiğini düşünüyor. En yaygın teori düz bir rampa yerine piramidin kenarlarını saran zikzak ya da dönen rampalar kullanıldığı yönünde. Bu rampalar toprak ve kerpiçle güçlendirilmiş. Taş bloklar ahşap kızaklarda bu rampalardan çekilmiş. Altına su ya da çamur dökülerek sürtünme çok azaltılmış. 2018 yılında Hatnuf Taş Ocağı'nda bulunan bir rampa kalıntısı bu teoriyi destekledi. Eğimli bir yol ve iki yanında delikler. Halatlarla taşların nasıl çekildiğini gözler önüne sürüyor. Ama iş burada bitmiyor. Piramitlerin o kusursuz simetrisi, o inanılmaz mühendislik hassasiyeti, matematik bilgisi olmadan bu mümkün mü? Mısırlılar yıldızları rehber etmiş. Büyük piramidin kenarları kuzeyi o kadar mükemmel işaret ediyor ki sapma yalnızca 0,06 derece. Ustalık bu hızda Orion takım yıldızı da bağlı. Çünkü Mısırlıların firavunu ruhunu bu yıldızlara ulaştırmayı hedefliyordu. Ve evet, tüm bunları tekerlek icat edilmeden, yani Sümerler tekerleği icat etmeden önce yapılmış. Biraz daha detaya inelim. Araç gereçler, bronz keskiler, tahta levhalar, ip ve basit kaldıraçlar. Mısırlılar bu primitif aletleri taşları milimetrelik doğrulukla kesip yerleştirmişler. Büyük piramidin tabanı 230 metre ve 230 metre kare yüksekliğinde taban arasındaki oran. Bazıları bunu tesadüf olarak görüyor. Dehası piramidin içindeki dar hava kanalları doğrudan belirli yıldızlara yönelmiş. Bu tesadüfle açıklanamayacak kadar ince bir plan demek. Peki tüm bu çaba neden? Piramitler sadece birer mezar değil, Firavun'un ruhunu sonsuza taşıyacak bir geçiş kapısıydı. Her taş, her açı, her detay bu kutsal amaç için hesaplanmış. Örneğin Büyük Piramidin kral odasındaki lahdin etrafında 50 tonluk granit bloklarla çevrilir. Bu hem fiziksel hem de metafizik bir koruma sağlıyordu. Belki de bu inanç binlerce insanı bir araya getirip böylesine imkansız bir şeyi mümkün kılan itici güçtü. İşlerin kemiklerinden anlaşıldığı üzere bu insanlar ağır yükler taşırken sakatlanmış ama yine de çalışmaya devam etmiş. Neden? Çünkü Firavun'un tanrısal yolculuğuna katkıda bulunmak onlar da bir tür ölümsüzlük vaat ediyordu. Şimdi dur ve düşün.
Bugün bile en ileri teknolojilerde bu piramitlerin birer kopyalamak inanılmaz derecede zor. 1978'de Japon bir ekip modern aletlerle minyatür bir piramit inşa etmeye çalışmış. Ama rampaları bile düzgün kuramamışlar. Peki 4,5 yıl önce bronz aletler ve saf insan gücüyle bunu nasıl başardılar? Belki de cevap Mısırların bize bıraktığı en büyük mirasta saklı. İmkansızı hayal etme cesareti ya da belki hala bilmediğimiz bir sır var. Çöldeki kumların altında gün yüzüne çıkmaya bekleyen bir ipucu. Ne dersin? Bir gün bu taşların sırrını tamamen çözebilecek miyiz? Yoksa sonsuza dek hayranlıkla bakıp nasıl diye sormaya devam mı edeceğiz?